Yeah. Yüzün tuttu da bir dürüst insan yok mu? Yine ne tilkiler dolaşır aklında. Beni de soktu, ben anlamıştım aslında. Hoş bir türkü fasında. Sana ne benim doğru giyim kuşamımdan. Senin pembe benim siyah kuşağımdan. Zamanı dolar akıp gider bu zaman anla dostum, bu zaman çok yaman. Seni de alıp götürür bu korkaklar diyarına. O zaman bakamazsın emin bir şekilde de yarına. Ben mi haklı, ben mi saklı, ben mi haklı? Sen mi haklı, sen mi saklı, sen mi farklı? Özürler yarından sonra anlaşılsa ne değeri vardı? Bir vardı bir yoktu bu romanın ağır destana dönüştü.